Evet, kayıt alıyoruz. Şimdi evet arkadaşlar, bu parçayı bu parçayı yapacağız. Şimdi bu parçayı yaparken şöyle hmm, bakalım burada düzenleme ya da işaretleme nasıl oluyor? Hı. Şu şekilde. Bakın nasıl gideceğimizi bilmemiz gerekiyor. Önce burayı yapıp şuraya doğru giderseniz çok fazla uğraştıracaktır. Şimdi şunları bir geri alalım. Geri alma yok mu? Şuradan mı siliyoruz? Ha. Tamam. Şimdi benim bence yani en kolay şekli şu şekilde olur. Bakın önce şu yüksekliği çizdik. Daha sonra şuraya doğru gidiyor. Yani şurası. Daha sonra şurası, yani burası. Şöyle, şöyle, şöyle şurayı çizmek bence en kolay oluşturma yöntemi olacaktır. Burayı çizdikten sonra şurayı veririz. Daha sonra zaten şura otomatik kesilmiş olur. Bu oluştu ya. Yani şöyle bir dikdörtgenim oluştu ya. Ondan sonra şuradan rengi değiştirebiliyor muyum? Heh. Bunu oluşturduktan sonra bakın burada bir eğim var. Şuradaki eğim. Şu eğimleri keseriz. Yani şu noktayla şu nokta arasındaki eğimlerden bahsediyorum. Şuralardan. Şurası. Burayı keseriz. Aynı şekilde burayı da aynalayarak şöyle. Şurayı. Şurada bir eğimler var. Onlardan bahsediyorum. Daha sonra da yine farklı bir renk alalım. Şu silindiri oluştururuz. Ya da önce silindiri oluştururuz. Sonra buraya. Yani üç aşamada yine çizilebiliyor aslında. Önemli olan şu ilk yaptığımı görmek yani. Şimdi tekrar düzenlediğim. Buradan bir kere daha anlatmaya çalışayım. Bakın. Yani şu şekilde. Hı, şu iki boyuttan bakıyorum. Bakın sadece şu şuradan bakıyorum ben parçaya. Yani burayı oluşturup buna üçüncü boyutunu vermek. Yani bunu şu tarafa doğru kalınlaştırmak, kalınlığını vermek ilk aşamada yapacağımız iş olur. E neden bu bize kolaylaştırır? Bakın buradan yaptığımızda bak şurayı sonradan kesmek zorunda kalmayacağım. Şurayı sonradan kesmek zorunda kalmayacağım. Şurayı sonradan kesmek zorunda kalmayacağım. Sadece nereyi kesmek zorunda kalacağım? <clears throat> Bakın şurada bir yamukluk var. Yani şöyle gidiyor burası, şu yüzey. Şu yüzeyi kesmek zorunda kalacağım. Zaten aynaladığınızda tek seferde burayı ve burayı kesebileceğim. Yani bir iki aşama yerine tek aşamada yapmış olacağım. Öbüründe bir burayı, bir burayı, bir burayı kesecektik. Bunda sadece burayı ve burayı keseceğiz. Ve oluşturma açısından da bence daha kolay. E S C'ye bastım ve çıktım. Şimdi oluşturmaya başlayalım. Ön düzleme geldim. Çizim dedim. Bakın şunu şu şekilde bir oluşturayım. Line'la hemen çizeyim ben bunu. <clears throat> Şöyle, şöyle, şu şekilde parçam değil mi benim?
Hı. Şöyle rastgele oluşturdum sadece. Şimdi şu ölçüleri vererek başlayalım. Şuradan şurası altmış demiş değil mi? Bakın dıştan dışa altmış. İçten iç kaç demiş? Şuradan şuraya da otuz demiş. Şimdi arkadaşlar e, bu parça simetrik olduğu için şu şekilde yapmanız kolay olabilir. Mesela C T R L tuşuyla bununla buna basıp eşit dediniz. Ondan sonra işte şunla şuna basıp eşit dediniz. İşte yani C T R L tuşuyla buna ve buna birlikte basıp C T R'yi bırakıp eşit dediniz. İşte buna ve buna C T R L tuşuyla birlikte basıp eşit dediniz. Ondan sonra daha sonra e, C T R L tuşlarıyla şu e, yatay olanları seçip tek tek mesela yatay dediniz. İşte dikey olanları tek tek seçip dikey dediniz. Yani bunlar bu ilişkileri tamamen vererek gidebilirsiniz mesela. Yani bu tamamen sizin yönteminize bağlı. Sizin içinizin nasıl rahat ettiğini ya da bu, bu cismi nasıl oluşturabilmeyi düşündüğünüze, bunlara bağlı. Şu yükseklik kaçmış? otuzmuş. Hemen şunu bir çizeyim ben. Şuraya otuz diyeyim. Bakın şu ta, şurasına kadarmış. Tavan, yani şu yerden şu aradaki deliğin yüksekliği, yani kesiğin yüksekliği yirmi beş milimmiş. Buraya da o zaman yirmi beş diyeceğiz. Şimdi şuraya bakın. Bakın şuranın net kalınlığı kaçmış? dokuz milim. Burada dokuz dedik. Yukarı doğru peki ne kadarmış? Bakın buradan da şurası on beş milimmiş. Şurası da on beşmiş. Şurası ne kadarmış? Burası da kırk ikiymiş. Yani o da benim şuram. Zaten kırk iki otomatik geldi diğerlerine verince. O yüzden fazla oldu dedi bakın. Gördünüz mü? Sarardı. Hepsi fazla oldu dedi. Zaten şu an tam tanımlı oldu. Her yerim simsiyah oldu benim. Yani şu an çizimim doğru. Unsurlar. Ekstrüzyonla kat oluşturma. Bakın biz şu an şurayı çizdik değil mi? Buradan buraya kadar verdiğimizde ne kadar bir kalınlık? seksen altı milim. Bunu gireceğiz sadece buraya. seksen altı yazdık. Enter dedik. Enter. Gördünüz mü? Bakın. Kabaca şurayı oluşturduk. Ama şimdi şurada bir eğiklik var. O eğiklik de ne? Burası elli iki milim. Ben az önce oraya elli iki mi girdim? Ona bir kontrol etmek istiyorum. Yanlış bir şey yapmış olabiliriz. Ha, zaten otomatik kırk iki kalıyordu. Doğru. Yani yanlış da giremeyiz. Tamam. Ee, <clears throat> şimdi arkadaşlar bakın yerden on üç milim yükseklikteymiş. Burası da elli ikideymiş. O zaman şuradan şöyle bir çeviriyorum bunu. Ben buraya bir çizim açıyorum. Tamam mı?
Şuradan bakın bir çizgi çekmişiz değil mi şuraya? Şöyle bir kesim yapmışız aslına bakarsanız. Neden? Şurası elli iki ve şurası on üç sıfırda. Şuradan akıllı ölçülendirme ile taban noktasına tıklayıp şuraya tıklayıp buraya on üç diyebilirsiniz. Akıllı ölçülendirme ile. Daha sonra şuraya bir merkez çizgisi çizebilirsiniz. Simetri olduğu için böyle yapabiliriz. Merkez çizgimizi de çektik. Bakın buradan merkez çizgisine ne kadar? elli ikinin yarısı yirmi altı. Bakın bu merkez çizgisi çizdiğinde şöyle bir şey var. Buraya yirmi altı, bakın şöyle şu sağa doğru getirirseniz bunu merkez çizgisini solunda getirirseniz yarıçap, sağa getirirseniz çap gibi düşünebilirsiniz. Yani aynı özellik aslında elli iki. Bakın bu şekilde çizdim. Gördünüz mü? Kesilecek yerim benim burası. Bu kadar. Bunu şu şekilde birleştiriyorum daha sonra. Ve şuradan objeleri aynala diyorum. Burayı seçiyorum. Etrafında aynala. Şu. Tamam diyorum. Unsurlar. Ekstrüzyonla kes. Bakın karşıdan çıkıyor zaten. Tamam dedim. Gördünüz mü? İşte bu şekilde yamulttum. Şimdi benim yapmam gereken sadece üstte şunu çizmek. Sağ tıkladım. Çizim dedim. Merkezden çizmemiz gerekiyor değil mi? Hadi gelin önce merkez çizgilerini çizelim. Merkeze geldim. Şuradan şöyle zaten parçam simetrik. Hiç, hiç problem yok. O zaman bunu tam ortasından çizdiğimde ben simetrik bir parçanın merkezine koymuş oluyorum. otuz yüksekliği var. otuz da çapı var. O zaman şuradan geldim ve çapına otuz dedim. Ekstrüzyonla kat oluşturmaya geldim. Bastım. Buraya da otuz dedim. Yukarı doğru, yönüm doğru. Tamam dedim. Bitti. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Çok çok zor bir e, olay değil aslında. Bu şekilde arkadaşlar parçamızı çizdik, tamamladık. Varsa yeni bir örneğimiz, ona geçelim. Evet, bir de bu varmış. Bunu da çizelim. Dosya yeni diyorum. Pardon. Dosya yeni diyorum. Parça diyorum. Ön düzleme geldim. Çizime bastım. Bunu nasıl çizsek daha kolay olur mesela? Bunu düşünelim. Yani buradan çizseniz, örnek veriyorum, önce bunu oluşturup buradan ileri gitseniz çok saçma, çok zor. Önce şöyle bir dikdörtgen çizseniz, sonra şurayı kesseniz ekstra iş. Önce şurayı çizmek sanki daha kolay olabilir bana göre. Tabii herkesin dediğim gibi kendi e, yöntemidir. Kimseye bir şey diyemem ama ben öyle gideceğim. Ön düzlemde çizime girdim zaten. <clears throat> Şu şekilde zaten aşağı yukarı parçam bu şekilde değil mi? Şimdi şununla da şuna çakışık diyelim. Tamam. C T R tuşuyla çakışık dedim. O şekilde yaptım. Ha, bunu böyle yapmıyorsanız ee, şunu silin. Buradan bir tane uzatın. Örnek olarak söylüyorum. C T R tuşu falan ben anlamıyorum. Zor geliyor diye derseniz. Şöyle uzatın. Düz olduğundan emin olun. Şunun üzerine tıklayın. Mesela dikey deyin. Bunun üzerine tıklayın. Yatay deyin. Daha sonra doksan derece olduğu belli olsun. Objeleri bu da deyin. Şunları bu deyin. Bakın burası kaçmış? Şöyle bakacağız. Yok hayır pardon, şuradan bakacağız. altı milim. Çünkü şuradakileri de bu tarafa doğru vermiş. Bu da altı milim. Akıllı ölçülendirme diyorum. Buraya altı milim dedim. Bakın şurası da otuz altıymış. Buraya da hemen otuz altı verdim. Şu yüksekliğim on beşmiş. on beş verdim. Burası da on ikiymiş. Akıllı ölçülendirme dedim. Buraya da on ikiyi verdim. Enter dedim. Unsurlar eksi üzerine katı oluşturma dedim. Kalınlığımız neymiş? yirmi altı milimmiş. Buraya yirmi altı dedim. Enter'a bastım. Tamam. Gördüğünüz gibi bakın şu kalınlığı oluşturdum. Şimdi sadece ortadaki şu deliği açacağım. Nasıl? Buraya sağ tıkladım. Altına getirdim ve çizim dedim. Daha sonra şuradan bir dikdörtgen oluşturdum. Dikdörtgenimizin kalınlığı sekiz. Yani şu uzun kısa kenarı sekiz, uzun kenarı on sekiz milimmiş. Burası da on sekiz dedim. Bakın iki tarafında ölçüsünü verdim. sekize on sekiz. Şimdi bu dikdörtgeni merkeze koyacağım. Nasıl merkeze koyacağım? Şu merkezden bir çizgi çizerek bunu yapabilirsiniz mesela. Ondan sonra <clears throat> şurayla şura arasındaki mesafe sekizin yarısı kadar olacak. Yani dört. Bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Ya da işte yirmi altıdan sekizi çıkarıp şöyle yapabilirsiniz. Buradan buraya yirmi altıdan şunu bir sileyim. Daha sonra vereyim onu. Örnek veriyorum. Şurayı, şurayı bulursak şura sekiz ve bura eşit olacak zaten. yirmi altıdan sekizi çıkarttık. on sekiz bölü ikiye dokuz. Yani şuradan şuraya dokuz deyip enter diyebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Değil mi? Farklı farklı e, yöntemler var. Unsurlar eksi üzerine kes dedik. Körde tamamından çıkacak şekilde tamam deyip kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu ilk kısmı oluşturduk. Şimdi arkasındaki kısmı oluşturalım. <clears throat> Arkasındaki kısmı oluşturmak için arkadaşlar bakın bunun merkezinde olmamız gerekiyor değil mi? Yani şu merkezde ilerliyor olmamız gerekiyor. Hemen şuradan bir düzenle diyelim. İşaretleme diyelim. Yani bakın şu merkezde ilerliyor olmamız gerekiyor değil mi? Çünkü tam şuradan çizgi çiziliyorsa daha düzgün bir şey çizelim.
Yok sanırım sadece şey kalınlık değişiyor. Pek kullanmadım da burayı. O yüzden bilmiyorum. <clears throat> Tekrar işaretleme dedim. Bakın şu merkez üzerinden gideceğiz değil mi? Evet şöyle. Yani bu çift tarafa verilmiş bunda. Yani kalınlık merkez üzerinden düşünürseniz. Kaydetmeden çıkalım. Tamam. Şimdi bakalım bir şu benim ön düzlemim burada, üst düzlemim burada, sağ düzlemim de yok. Gördüğünüz gibi aslında bir önceki örnekler, örneklerden birinde e, verdiğim örneğe benzedi. Bakın burada bunun tam merkezine benim bir dikdörtgen açabiliyor olmam gerekiyor. Yani eksen açabiliyor olmam gerekiyor. Düzlem daha doğrusu. E, yanlış söyledim. Şuna tıkladık ve şuna tıkladık. Otomatik olarak ortasına alır kendisi hiçbir şey yapmazsanız. Ha, oldu ki buralardan oynamıştınız. Şuradan orta düzlem, şuradan orta düzlemi seçtiğinizde ikisinin ortasına bir orta düzlem açarsınız. Tamam dedik. Bakın düzlemim bu benim. Bu düzlemde çizim yapacağım. Sağa tıklıyorum ve çizim diyorum. Yani bakın gördünüz mü? Tam ikisinin ortasında ben çizim yapıyorum şu an. Evet. Şunu çizeceğiz. Toplam yükseklik neymiş? yirmi iki. Merkezi kaçtaymış? on dörtteymiş. Şu kalınlık da onmuş. Şimdi şöyle bir line'a geldim. Şuradan şöyle çizdim. Akıllı ölçülendirme dedim. Buraya on dedim arkadaşlar. Bakın merkezde buradan on dört milim yukarıdaymış değil mi? <clears throat> yirmi iki, on dört. Dış çapımız kaçmış? Bak dış çapta on altı. Şimdi şuraya bir şöyle bir daire çizdim. Önce çizip sonra ölçülendirmek Solid'de mümkün. AutoCAD'de bu şekilde işlemiyor. Ama SolidWorks'te bu şekilde e, yapabiliyorsunuz. Bakın on altılık bir çember çizdim ve ben bunu istediğim yere oynatabiliyorum. Bu çembere bir kere C T R L'e bastınız. Bir kere de buraya bastınız C T R L tuşuna. C T R L tuşunu bıraktığınızda teğet diyebiliyorsunuz. Yani bu ne oluyor? Gördünüz mü? Ben buraya teğet, burayla aynı hizada bunlar birbirine dokunuyor o anlamda teğetler. Bu şekilde çizebiliyorsunuz mesela AutoCAD veya C T R L Z dedim. C T R L Z dedim, geri geleyim. Heh, yine ben dairemi çizdim rastgele bir yerde ve bu dairenin merkezini tuttum. Daha sonra burayı tuttum. Zaten tam bu buraya çakışık olmayacak mı bu kenarı buraya? O zaman on altı bölü iki. Direkt on altı bölü iki yani sekiz. sekizde olacak. Teğet demekle aynı şeye denk geldi şu an bu benim için. Ve bunun merkezi yerden on dört milim uzakta. Akıllı ölçülendirme dedik. Buradan buraya on dört milim dedik. Şimdi arkadaşlar şu simetrik mi ben onu göremiyorum. Şu an burada bir eksiklik var. Yani nasıl? Ee, Şuradan işaretleye gelelim tekrar. Yani şu an göremediğim için söylüyorum. Yani bu buradan böyle şey de geliyor olabilirdi. Tam merkezli bir şey de olabilirdi. Ee, bunu bir silelim. Ya da bu şöyle bir şey de olabilir. Tam bu e, dikdörtgenin bittiği yerden düz gelip ondan sonra şöyle gelip şöyle yamuk giden bir şey de olabilirdi. Yani şöyle düşünün. <clears throat> O yüzden tam bilmediğim için ben bunu buraya sıfır gibi düşünerek çizeyim. Yani şuradan şöyle diyelim. Şuradan şuraya kadar geldiğimizi düşünelim. Ee, ondan sonra bunun da şuradan, bakın buradan buraya tıklarsanız yanlış alırsınız. Buradan bunu en iyi, e, bunu buraya teğet yapmanın en iyi yöntemi şuradan bir şey line'ı boş yere çizip C T R L tuşuyla buna ve buna bastığınızda teğet demenizdir. Daha sonra şuradan objeleri budaya gelip şu önce bu üstü sonra altı budarsınız ve şekil bu şekilde oluştu. Dediğim gibi yani az önce söylediğim şey şuydu. Bu çizim böyle de olabilirdi. Şu şekilde buranın olmadığını düşünürseniz şuranın olmadığını şöyle de olabilirdi. Yani buradan simetrik de olabilirdi. Ben bu şekilde çizeceğim. Birleşik olduğunu düşünerek çizeceğim. Daha şuradan yanlışlıkla F bire basmışız. Bu şekilde. Ee, daha sonra bunun merkezinde zaten bir de deliğim var benim. Bunun çapı kaçmış? Ona bakalım hemen. Bunun çapı şey içtekinin dıştakinin radyusu sekiz, içtekinin çap sekiz nokta iki. sekiz nokta iki. Unsurlar ekstrüzyon pardon, e, ekstrüzyon ile katı oluşturmaya bastım. Bakın bu sefer orta düzlemden oluşturacağım. on altı kalınlığında oluşturacağım. Orta düzlem dedim. on altı dedim. Bu şekilde oluşturdum. Evet. Benim parçam bu oldu. Bakın bu düzlemin görünmesini istemiyorsanız düzleme bir kere tıklayıp gizle diyebilirsiniz. Ya da buradan işte göster tekrar şu an görünüyor. Şuradan gizle derseniz buradan da gizleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Örneklerimiz şimdilik yetsin. Umarım bir gözümden kaçan veya hatam olan bir yer olmamıştır. Bazen dalgınlık herkeste olabiliyor. Ne kadar iyi çizerseniz çizin hatalarınız olabilir. Ee, hatam olduysa belirtebilirsiniz. Yani basit düzeyde anlatmaya çalıştım. Tabii iş hayatına girdikten sonra bunlar pek karşınıza çıkmıyor. Çok çok üst düzey şeylerde çalışıyorsunuz. Çoğu zaman kendiniz kumpasla, mikrometreyle ölçü alıp parça çiziyorsunuz. Bunlar biraz daha, onları öğrenmek biraz daha önemli aslında ama e, eskisi kadar da zor da değil arkadaşlar. Ben işe başladığım zamanlarda mekanik kumpas daha çok kullanılıyordu. Artık dijital kumpaslar daha fazla kullanılıyor. E, mikrometreyi tabii biraz alışmanız gerekebilir. Ya da komparatör dediğimiz saate biraz alışmanız gerekebilir. Bunlar zamanla tecrübeyle olan şeyler. Maalesef okullarda pek imkanlarınız olmuyor böyle şeylerle. Yani stajlarınızı güzel yerlerde yapmaya çalışın. Stajlarda öğrenebildiğiniz kadar şey öğrenmeye çalışın. En azından imalatta ya da tasarımda çalışacak arkadaşlar için bu şekilde olması daha iyi olur.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Kanala abone olursanız çok memnun olurum. Destekleriniz önemli. Bunlar sayesinde e, insanın daha çok motive oluyor ve insan daha çok video çekesi geliyor. Ben yani bunu hiçbir şey için yapmıyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani yeni arkadaşlara, SolidWorks'ü yükleyemeyenlere ya da e, ihtiyacı olanlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani bunu e, kendim bireysel olarak bir fayda sağlayabilmek adına yapıyorum. Çünkü ben öğrenecek pek fazla kaynak ya da istediğim şekilde kaynaklar bulamıyordum. Zaten e, şu şekilde video gelsin, bu şekilde video gelsin e, diyen arkadaşlara o şekilde videolar yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. <clears throat> Bu kadar, daha fazla da uzatmayayım arkadaşlar. E, tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. İyi seyirler, iyi çalışmalar.